Oh. Ah, mamanı yedin mi? Tamam. Oh, nam nam. Bugün <gasps> mama saatim gelmiş.
Ay kızım çok heyecanlıyım.
Ben de ben
Defne'ye,
Ben mamamı alayım.
de
Defne'ye yazdım.
Nam nam nam.
Hadi gel.
Otur. Ah, ah, heh.
Gel.
Oh. Şöyle. Nam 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 nam.
geliyorum anne. Biraz o kapı aç.
Gel kızım.
Evet. Oh.
Hı, hı.
Ay bunlar kim ya?
Seda, Seda, Seda Hanım'sın değil mi?
Mama saatimi mi koyayım şuraya?
Tamam. Defne'nin kimlik numarası.
Merhaba.
Nam nam.
Evet, yazıyorum, yazıyorum.
Ay sen kimsin?
Ne?
Adı, full adı, hı, evet. Hello Kitty Defne. Tamam. Hı, gel şöyle.
Aa, bunlar kim?
Nerede?
Tamam, tamam.
Ya, ya, ya Ayşe abla bu beni rahatsız ediyor.
Defne.
Ayşe abla.
Gel.
Ha, kızım rahatsız etme çocuğu.
Anne ya kucağıma alacak.
Defne. Hello Kitty Defne. Biz senin yeni aileniz.
Sen benim ismimi nereden biliyorsun? Ayşe abla. Bunlar beni kaçıracak Ayşe abla.
Bak kon bak kontratta yaz kontrat mı? İşte bak kağıtta yazıyor kızım bak.
Kağıt o. Benim okuma yazmam yok ki.
Tamam. Artık e, biz senin aileniz.
Gel benim.
Gel eve gidelim.
Ay anne.
Hadi kucağına al beni.
Hı. Hadi eve gidelim.
Ya beni yemezsiniz değil mi? Ben çok şirinim. Ayşe abla görüşürüz. Ben tekrar geleceğim. Görüşürüz Ayşe abla.
Gelemeyeceksin maalesef.
Ya sen sus.
Tamam, arkaya gel.
Ya sen kimsin ya?
Yine annenim ben senin. Bana anne diyeceksin, tamam mı?
Benim annem yok ki.
Ama artık ben senin annenim.
Hayır Ayşe abla benim annem. Ya Ayşe abla.
O senin teyzen.
Ne?
Anne ne diyorsun?
Ona Ayşe teyze diyebilirsin.
Ay anne. Siz nesiniz?
Hello Kitty Defne mi? Hello Kitty Defne. Ben senin ablam.
Ben Sinema, ben Sinema Deniz.
Ben senin Duru.
Sinema mu?
Ay pardon.
<laughs> Kuram, o Kuromi Duru.
Kuramıyor. Yanlış okudum.
Kendisi biraz şapşaldır, ona pek takma. Ama ablam. Gel.
Bir ineyim mi?
Evet.
Evet, evet.
O kadar çok annem oldum ki yani. Çok yıl geçti annem.
Ay. Ay şu kutu. Kızım sen odana çık, tamam mı?
Oğlum.
Ben de şunları ablamla açayım.
Odam neresi abla gösterir misin?
Üst kata çık.
Gel.
Burası senin odan. Geç öyle.
Benim de kafam karıştı.
Gel kızım sen de.
<gasps> Perşembe.
Sina, ay, Kuromi, Kuromi.
Ben oyuncağımı oynayacağım.
Efendim anne.
Gel kızım aşağı. Şu kolileri açalım.
Siz benim mama saatimi böldünüz ya. Ben ne güzel mama yiyordum.
Tamam, ben sana çok güzel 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 şeyler alacağım.
Açım ben.
Bir dakika ben sana oyuncak getirdim.
Ah. Ben oyuncağımla oynuyorum zaten.
Hazır. Hazır. Gel bakalım.
Bu benim favori oyuncağım oradaki.
Sana da bir, sana da bir hediyemiz var.
Ya üstüme basma acıyor.
Gel.
<laughs> Acıyor.
Ne oldu?
Bu abla üstüme bastı yanlışlıkla.
Gel.
Süt mü? Süt ve kurabiye ister misin?
Evet.
Tamam.
Ben şurada koltukta oturuyorum.
Otur bakalım oraya. Geç.
Ben telefonuma bakacağım anne.
Hı? Benim bir boyunum nerede?
Ha, ah, kızım sana biberonunu ver.
Aa, bir dakika. Bir yerde kaldı. Bir dakika. Ay.
Bak şurada şurada kızım gel. Çekmecenin içinde. Bunun içinde.
Buldum.
Onların birinin içinde olması gerek.
Ay. Bir dakika bakmam gerek.
Hı. Isıt onu, ısıt onu çabuk bak.
Ya anne acıktım ben.
Çok şımarık. Getiriyorum kızım, getiriyorum.
Ay.
Çok şımarık kızım.
Sen lan şımarık.
Bak kurabiye. Görüyor musun?
Görmüyorum.
Neden?
Yok çünkü.
Bak önünde.
Hayır.
Sen sütünü ver. Bir dakika veriyorum.
Tamam ben su içeceğim ya. Tamam aldım.
Tamam.
Oh. Yam yam yam.
<laughs> Çok şirin içiyor ya. Çok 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 diye. Hadi. Bak sen uyku saat. Aa, biraz uyumalısın.
Hayır ben öğlen uykuşu.
Tuvaletin geldi mi?
Hayır. Yok gelmedi. İyi tamam.
Bak tuvalet. Bak.
Tuvalet bu mu?
Evet bak. Bu tuvalet. Sana özel tuvalet aldık.
Bu, ben bunun içine düşerim, haberiniz olsun.
Bak şuna şuna.
Ha, ay, çok tatlı. Şır.
İstersen de dışarıya çıkıp havuzda yüzüp e, kumda oynayabilirsin.
<laughs>
Anne ben de yüzebilir miyim?
Ya çıkar mısınız? Burada yani tuvalet yapıyoruz.
Ay.
Gidin.
Ve sana bir hediyemiz var. Bak kızım bak.
Ha? Elimi yıkayayım. Benim boyum yetmiyor ama. Borudan yapıyorum, gelen sudan.
Ha, bak hangisi? Heh, kızım hangisi? Tamam. Heh. Getireyim.
Tamam.
Bak bir kedi.
<gasps> Hem de büyük ve gri.
Evet.
Tamam onu niye yatağına falan yatar. Ben havuzda oynayacağım.
Aa anne havuza
Bak kum da var burada. Hem de senin için kırmızı.
Ben mayolarımı giyeceğim, tamam mı?
Oo, çok.
Ben bunlarla yüzebilir miyim?
Nelerle?
Kıyafetimi.
Tamam ama kolluğunu takmalısın.
Zaten bunlar mayo gibi.
Tamam.
Kolum yok ki benim, o ne?
Ee, nasıl açıklasam ki? Ay boş ver ben seni...
İşte böyle bir tane şiş.
Tamam tamam. Ben seni yüzdürürüm bak.
İçinde hava... He.
Elini alıp yüzdüreceğim seni, tamam. <gasps> Hayır daha iyi fikrim var bak. Çok güzel bir havuz.
<gasps> Evet.
Biz onu ama girme içine, onun içinde su yok.
Oh.
Biz onu ben banla şişirelim.
Tamam.
Anne ben böyle bu kıyafetlerimle giyeyim mi?
Hop.
Tamam kızım gel şişirelim şunu.
Hadi bekliyorum.
Ay bir şey takıldı boğazıma.
Heh, şişireyim bununla. Okla.
Anne onunla patlamaz mı?
Hayır şişiyor kızım bunu.
Kardeşim senin havuzunu şişiriyor annem. Baksana çok komik.
Ee,
Gördüm ki. Sen çok korkunçsun.
Anne içine ne atıyorsun?
ok atıyorum kızım. Şişsin diye.
Ha o şişecek değil mi?
Onların ucu var ya kızım, orada hava üflüyor bu.
Hayır onu patlatıyor.
Heh, tamam. Hortum alayım. Hortum, hortum. Kızım hortumu getir.
Ne?
Heh, tamam buldum. Heh. Stetoskopum mu olsun? Şuradan su dolduralım. Cok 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 cok.
Ama benim zaten benden niye korkuyorsun kardeşim?
Kızım. Kızım gel.
Korkunçsun, siyahsın.
Ya sadece ben biraz korkunç bir karakter gibi görüyorsun.
Kızım gel bak.
Ama ben zaten.
Biz de güzelim.
Oh.
Ay kızım öleceksin. Öleceksin.
Ben normal, ben yüzmeyi biliyorum ki.
Ama sen bak ne olur ne olmaz burada dur, tamam mı?
Ben burada gitmek istiyorum.
Tamam burada dur. Bak burası daha derin.
Sen burası daha da burada dururum. Ben burada otururum.
Bak kum da var. Ama bak öğlen olmuş, senin uyku saatin geldi.
Beş dakika daha.
Ama o beş dakikayı da ben olsam kumda kullanırım.
Tamam o zaman kuma. Kuma, kuma, kuma.
Evet.
Otur. Oturalım ya. Otur. Heh. Ya kumda oynuyorum. Bak ağzım burnum kum oldu ya.
Bunu banyoda yapacaksın. Ay, aa, kızının bir ablanın kursu vardı. Kursa gitti ablam.
Hmm. Bir dakika.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz Ayşe. Ben
Hadi git.
Çantanı takmış. Wow.
Çantasını takmış.
Bıcı bıcı bıcı.
Evet. Gel kızım bıcı bıcıya gidelim.
Neredesin?
Başka şey.
Çıktım.
Gel. Kendi odana git hatta bak senin özel bir banyon var. Ama bu daha küçük ya. Gel kızım benim odama gel.
Geldim anne.
Bak burada kocaman bir banyo var.
<gasps> Aç kapısını.
Gir bakalım içine.
Oh.
Banyo yap.
Şıbıl şıbıl şıbıl.
Dur.
Açın kış. Beni yıka bak. Sen öyle geç. Beni yıka. Ben, benim boyum yetmiyor ki. Bak sen.
Hı, dur. Hı.
Oh oh teşekkürler.
Şunu yıkayayım.
Şöyle yıka yıka bak. Saçlarım çok karışmış benim. Onları da tararız değil mi?
Tamam.
Şöyle beni de yıka ya. O saçlarım falan. Tamam.
<laughs>
Anne paralı mı yıkıyorsun?
Ha, kızım.
Yıka saçımı da. Tamam ben çıkacağım. Çıkacağım.
Ay tamam çık. Kızım çık. Hı. Gel saçını tarayalım. Çürüyelim.
Hı. Hı.
Ortaya.
Tamam. Çok güzel. Hadi bak uyu. Tamam. Hadi gel.
Ben burada uyusam olur mu? Ben bugün korkuyorum.
Tamam. Ben de perdeleri kapatayım. Tamam. Hadi uyu sen. Dur. Ay bu çıktı uyuyamaz ki.
Aa. Aa, uykum geldi.
Bir var.
Sen de uyu.
Bir varmış, bir yokmuş.
Sen de uyu.
İvazmin içinde kar.
Ya sen sen de sen de uyu, ben de uyuyacağım.
Tamam. Bir zamanlar korku dolu bir kasabada Spanik karlak kutti, çikirik çuk çuk, mugurup muk muk mübarek olsun. Uyumuş. Bakayım uyumuş mu? Bakayım uyumuş. Uyumuş. Bak bu ne, burada ne var?
Ben maymun sevmiyorum.
Bak burada ne var?
Onu seviyorum.
Bak burada ne var? Ah, uyudu gene. Bakayım uyumuş mu? Bakayım uyumuş mu?
Aa, acıyor.
Ah, tamam tamam tamam. Bak bak burada ne var? Bak burada ne var?
Aa, bu açmış mı?
Hı. Tamam hadi.
Oyuncaklar.
Arkana yastık da koydum. Ayaklarının sonuna da yastık koydum. Ben de uyuyayım. Git uyumayacağım ben. İkinci parta gelin.